<laughs> Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Heh.
Elime bak.
Elini vurdun. Ay. Hadi başlayalım. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Hiranur oyun oynuyorla yeni bir videoyla karşınızdayız. Hiranur, bugün ne yapıyoruz? Hemen anlat bakalım.
Ee, bugün BARBİ oynuyoruz.
Evet. BARBİ mi oynuyoruz? Şimdi ilk önce Barbie'leri bulalım, tamam mı? Hadi. Şıpı.
BARBİ sepet.
Tamam, hadi Barbie'leri bulalım. Şıpı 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 şıpı.
Yine buldum.
Barbie'ni buldun mu? Ne, evet, şimdi Barbie'ye ne yapıyoruz? BARBİ buradaymış. Bakalım BARBİ yatmış mı?
Burada da koltuğu var.
BARBİ. Burada da koltuğu mu var?
Burada da eşyaları.
Tamam, hemen eşyalarını çıkartalım. Barbie'nin koltuğu. Ana, Barbie'nin dolabıymış mı bu? BARBİ dolabıymış mı?
Barbie'nin yatağı.
Bu da Barbie'nin arabasıymış. He, evet anladım. Tamam. Sen saçlarını niye kestirdin? Senin geçen videoda saçların uzundu. Şimdi niye kısa?
Çünkü, çünkü babam kesti.
Ha, babam mı kesti? Tamam. Oyuncakları ne yaptın?
Ee, bunlar koltuklar.
Evet.
Bu kadar. Şimdi oynamaya geçiyoruz.
Tamam. Şimdi oynamaya mı geçiyoruz?
Evet.
Tamam, hadi ne yapacağız bakayım.
Ne yapacağız acaba? Ay, nereye kuracağız?
Evet. Bu balonlar neymiş burada ya? Şunları ileri atalım. Hı.
Benim çok en sevdiğim bunlar.
Tamam, hadi bakalım. Sen anlat, ben seni. Heh, o neymiş?
Muz.
Tamam, şimdi ne yapalım biliyor musun? Barbie'nin evini düzelim. Barbie'nin evini düzelim hemen.
Bunun içinde bir şey var.
Tamam.
Kaşıklar.
Kaşıklar mı koydun o BARBİ evin içine? Tamam, hadi bakalım.
Ev yapacağım.
Bugün ne yapacaksın?
Ev.
Ev mi yapacaksın? Ne ev yapacaksın?
BARBİ evi.
Tamam, BARBİ evi yapacaksın. Hemen yapalım. Bakalım bakalım. O buzdolabı mı?
Evet. Bu buzdolabı.
Bakayım ben ona. Bu raf, mutfak rafı.
Bu.
Bu da bakalım burada ne varmış. Bu bunun kapağı çıkmış ama. Bu bozulmuş mu?
Yok, annem attı.
Ha. Annen attı, ne oldu? Kırıldı mı? Anneni sinirlendirdin mi sen?
Hayır, bu çıktı.
Ha, çıktı. Tamam, bunu böyle idarelik takalım buraya.
Hayır, hayır.
Böyle dursun. Tamam mı?
Ay.
Ben onu sonra tamir ederim.
Tamam.
Onu at hatta şu köşede dursun, ben onu sonra yaparım. Evet, şimdi Barbie'yi alalım. BARBİ ile.
Dur, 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 dur.
Evet, durdum durdum hadi. Bence ne yap biliyor musun?
Ha.
Hepsini sırayla oraya koy hemen. Hadi bakalım. <clears throat> Şimdi ne yapıyorsun?
Bunları şimdi em, kaşıkları yerleştireceğim.
Evet. Kaşıkları yerleştiriyorsun. Nereye yerleştiriyorsun? Hemen yerleştir bakayım. Kaşıkları nereye yerleştiriyorsun?
Tamam, kaşıkları oraya koyduk.
Şunu açacağız.
Neyi açacaksın?
Bunu.
Onu ne yapacaksın açıp da?
Bir şey yapmayacağım.
Tamam hadi aç bakalım. Aa, BARBİ çantası mı bu?
Burada ne? Hayır.
Bu ne? Bunların adı neymiş Hiranur?
Bu Elsa, bu bu Anna, bu Anna.
Elsa bu. Bu. Ha bu Anna bu.
Bu hani istiyordum ya.
Ha adını unuttun ama şimdi değil mi?
Evet.
Bunu ne elleme, ayıp. Ayıp.
Bu bu Elsa, Anna.
Ha, Anna. Tamam hadi hemen. A, o çantanın içinde ne varmış bakalım.
Makyaj malzeme.
Bu bir makyaj fön makinesi.
Evet.
Bunu koyalım.
Evet ama bu Barbie'nin Barbie'nin çan, Barbie'nin makyaj malzemeleri.
Burada. Aa bu pembe BARBİ çantası. Aa burada başka ne varmış bakalım hemen. Bu doktor kulaklık.
Doktor seti.
Senin Barbie'nin ateşine bak bakayım. Barbie'nin ateşi çıkmış mı? Taktı mı kulağına? BARBİ nerede? BARBİ'yi bul. Heh. BARBİ hasta mı olmuş?
Evet.
Öksürüyor mu?
Ee, evet.
İyi yani değil mi? Sal tamam. Bakalım çantada başka ne varmış? Bu ateş ölçer. Barbie'nin ateşini de ölç bakayım, ateşi varmış mı?
Kulak bakma bu.
Evet, ateşi var mı peki?
Yok. Yok.
Tamam.
Bir tek kulakları iyi.
Tamam. Burada diş fırçası varmış. Bununla Barbie'nin dişini fırçala hadi bakayım.
İşte.
Fırçaladın mı? Ama öyle hemen fırçalama olmaz ki. Barbie'nin ateşi çıkmış. Hemen Barbie'ye iğne yap bakalım. A- ağlamasın, ağlamasın.
Korkuyor.
Hemen yap bitsin.
Ağlama.
Yap.
<laughs>
Yaptın mı iğneyi?
Evet, ağladı.
Aldı. O zaman hemen onu yatıralım yatağına. Tamam, burada yatsın. Hasta olmuş, iyileşsin bu hemen.
Tamam. Ben de ev yerleştireyim.
Sen de evini hemen yerleştir. Evi düzeltelim, halledelim. Biz bence bugün ne yapalım biliyor musun?
Ha.
Arabayla gezmeye çıkalım. Arabayla.
Tamam.
Hadi al arabayı, geziye çıkalım. Hadi.
Hayır, şunu.
Hangi arabayla gezmeye çıkacağız?
Şuna.
Onunla mı? Hadi bakalım, al gezmeye çıkalım. Barbie'yi de oturttur.
Aa, bu lastik.
Tamam, iyi. Şöyle şuraya koyalım. Şöyle otursun mu bu?
Evet. Dur ben oturtayım.
Oturamıyor ki bu ya. Heh. Tamam öyle otursun. Tamam hadi gidiyoruz.
Ay dur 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 ben de şöyle. La la la. Ay.
Tamam hadi.
<laughs>
<laughs> Abi düşme.
Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Nereye gidiyorsun Barbie ile?
Barbie ile pikniğe gidiyoruz.
Tamam hadi gidelim. Tamam.
Geldik.
Piknik piknik şeyimiz burası. Piknik minderimiz. Buraya oturtur minderimize Barbie'ye. Getir buraya. Hemen ha.
Ay oturmadı.
Aferin. Şimdi Barbie'nin arabasını da yanına çekelim. Vun. Vun.
Şuraya otursun.
Arabasına yaslansın. Ondan sonra hemen piknik malzemeni getir çabuk. Piknik malzeme.
Piknik malzemeleri.
Hemen kaşıkları getir, şeyleri getir, çatalları getir. Muz muz yiyelim bugün. Muzu da koyduk buraya.
Yemek yapacağım.
Tamam hadi yemeğini yap hemen sen. Yemeği başka bir bölümde yaparız. Bugün muz yesin o. Muz.
Hayır. Hadi ver. Yumurta nerede? Ha?
Yumurtayı buldun mu?
Evet.
Tamam hadi. Muzlu yumurta mı o?
Evet.
Hmm.
Bu da diğeri de karpuzlu.
Anladım. Tamam başka ne yapıyorsun?
Su geliyor.
Su koy içine.
Hadi. Pış.
Heh, suyu da koyduk. Muz, yumurta ve su. Başka ne koyuyorsun? Tamam.
Yemekler ne atılır?
Yemeklere birazcık da şey at.
Ne?
Ee, ne atılır? Birazcık da tuz serp bundan.
Kaşık alayımdır.
Kaşıklar burada. Al kaşığını da al. Birazcık tuz serp. Heh. Birazcık da şununla da limon.
Yeterli bu kadar.
Birazcık da limon koy. Tamam. Şimdi karıştıralım.
No.
Tamam.
Tamam.
Şimdik Barbie'mize mangalını koyalım.
Dur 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 dur. Sen bunu koy götüreceğim animesin.
Tamam.
Ben bekle, ben beklesin. Ha.
Tamam.
Ben tabakları getiriyorum.
Tabakları da getir hemen.
He, getirdim.
Tamam.
Dur bardaklarımız.
Bardaklarını da koyalım hemen.
Ha. Bu, bu benim, bu Barbie'nin,
He.
bu da senin.
Tamam. Hadi yiyelim o zaman yemeğimizi.
Dur bekle bekle.
Bekledim bekledim.
Şimdi de su var.
Ay, bu kırılmış.
Tamam, bir şey olmaz.
Şu.
Tamam.
Heh. Bunlar da
Onlar da kurabiyelerim mi?
kurabiyelerimiz. Evet.
Tamam hadi onlarla da kurabiyeleri yiyelim.
Artık yiyebiliriz.
Tamam hadi bakalım. Tamam ben bunları yiyeyim.
Ha, dur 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 dur. Yemek yiyeceğim.
Hadi tamam, ilk önce yemeğimizi mi yiyelim? Hadi çabuk koy yemeğimi, yiyeyim ben. Barbie'ye de koy bir tane tabak. Bir tane tabak da oraya koy. Bir tane tabak da oraya koy.
Bu benim, bu benimki.
Evet.
Bu da çay.
Tamam hadi bakalım, başlayabilir miyiz?
Ay ay evet.
Başlayalım mı artık?
Başlayalım.
Tamam ben çayımı içiyorum o zaman.
Ay oraya.
Tamam. Karıştırayım çayımı. Kaşığı da yanına koyayım. İlk çayımızı içelim. Sen de mi içtin? BARBİ de içsin. Yemeğimi koydun mu?
Evet.
Tamam ben azıcık yemeğimden de yiyeyim.
Hmm.
Çok güzelmiş ya bu yemek. Kim yaptı bu yemeği?
Ben.
Çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Şimdi de toplayalım.
BARBİ de yesin ama BARBİ yemedi. Dur ben Barbie'ye yedireyim. Ha. Çayını da içsin. Tamam, bugünlük karnımız doydu ve videonun sonuna da geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Evet.
Herkese şimdi eve gidelim.
Şimdi de eve gidelim.
Hadi bay bay yap.
Bay bay.
Bay bay.
Şimdi eve gidiyoruz.
Bay bay yap.
Şimdi eve gidiyoruz.
Tamam eve gidiyoruz, bay bay yap.
Ev, eve gittiğimizde bay bay yapacağız.
Hadi eve gidelim.
Ay.
Evimize geldik. Hadi bir dahaki videoda görüşürüz.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.